Arkadaş, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bütün gün boyunca kuzenime bakacağım. Yani anne olacağım arkadaşlar. Bu serinin devamını istiyorsanız like ve yorum yağmuruna tutun videomuzu. Şimdi videomuza geçelim. Kızım,
Ne?
sana bir şey demem lazım. Neredesin? Girebilir miyim odana?
Tamam git.
Benim iş yerimde acil işim çıktı. Seni evde tek başına bırakamam. Benimle gelmek zorundasın.
Neden? Ben istemiyorum. <laughs>
Hayır ama gelmek zorundasın anneciğim.
Ben oyun oynayacağım.
Orada da odan var ya, orada oynarsın.
Hayır.
Oradaki, oradaki odana oyuncaklarını götür. Neredesin?
Beni bulamazsın.
Anneciğim. Anneciğim oradaki odana götür oyuncaklarını.
Hayır. Ben odamda oynayacağım.
Ama gelmek zorundasın anneciğim. Cümleni.
Sen üstünü değil, ben de giyiyorum.
Tamam, sen de üstünü değiştir ve kesinlikle oyuncaklarını hazırla. Ben sana orada yeni oyuncak alamam anneciğim.
Tamam.
Hadi çabuk ol biraz.
Tamam anne.
Kızım hazır mısın?
Anne gel hazırım.
Heh, hadi gel çıkalım artık eve. Ayakkabını neden giymedin anneciğim?
Giyeyim. Yaptım anne.
Tamam. Bak orada acıkınca söyle ama mesela içeride müşteri olduğu zaman gelmemeye çalış, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Oradaki odanda durmaya çalış. Hadi gel gidelim, çıkalım artık.
Tamam.
Ay, iyi misin arkada?
İyiyim. Arkada havuç yiyorum.
Tamam hadi. Geldik, gir bakalım.
Girdim.
Bak yaramazlık yapmak yok anneciğim, anlaştık mı?
Tamam.
Hadi koş odana. Hadi bakalım doğru odana.
Tamam tamam.
Müşteri gelecek. Odana. Acıkınca söyle.
Burası benim odam.
Evet orası senin odan.
Değil mi?
Aç mısın bu arada?
Açım herhalde.
Tamam gel o zaman ben sana bir şeyler hazırlayayım.
Tamam.
Ne yemek istiyorsun? Hamburger yapayım mı?
Olur. Hamur da yap.
Tamam.
Hamur da istiyorum.
Ah yaptım. Otur ve şuraya ye güzelce, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel otur masana. Al.
Yedim.
Yedin mi?
Hı hı.
Tamam hadi odana git. Orada da oynayabilirsin, fark etmez. Müşteri gelecek şimdi. Ee, tuvaletin gelmediği sürece çok gelmemeye çalış, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Ay, bu çocuk beni öldürecek ya. Şurada çalışmaya başlayayım.
Anne kapı çalıyor.
Efendim?
Kapı çalıyor kapı.
Ah, anneciğim niye açmadın?
Kim olduğunu bilmiyorum ki.
Anneciğim buraya kim gelecek? Ya kargo gelir ya da şey gelir, müşteri gelir. Tamam hadi sen odana git. Hoş geldiniz. Hoş buldum. Buyurun geçelim. Evet efendim, aynen. O şekilde. Hı hı. Evet, sizin dediğiniz de doğru. Ama yani diğer şekilde yaparsak.
Anne çişim geldi.
Çişin mi geldi? Bir saniye. Gel buraya. Çocuğum senin neden çişin tuvaletin bitmiyor?
Bitmez.
Otur bakayım şuraya.
Oturayım. Oturdum.
Bekle, mendil getireceğim. Mendil bitmiş. Al hadi altını sildim. Hadi git odana artık. Elini güzel yıka.
Tamam. Beni yıkayayım.
Yok yok, bir sorun yok.
Hı hı.
Kızım. Kızım.
Ne oldu?
Aç mısın? Bak eve gideceğiz. Eve gitmeden açsan doyurayım ya da evde mi yiyeceksin?
Açım.
Evde mi yiyeceğim, burada mı yiyeceğim? Eve...
Dondurma yiyeceğim ben.
Hayır, hayır sakın.
Nam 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 nam.
Sakın, sakın, sakın anneciğim.
Yedim bile. <laughs>
Hadi tamam artık eve gidiyoruz o zaman. Evde ama çorbanı içeceksin.
Tamam. Duvara yapışıyor. Na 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 na. Taşana.
Çorbanı yemezsen kızarım ama sana.
Taşana. Tamam anne.
Peki ne yemek yapayım çorba dışında? İstiyor musun başka bir şey?
Dondurma.
Dondurmanı yedin, başka yok.
Tamam o zaman kek.
Kek. Kek yemek mi anneciğim?
Yemek tabii.
Neyse ben sana tavuk yapayım en iyisi, soslu böyle. Yapayım mı?
Hayır.
Neden?
Kek.
Neyse tamam kızım. Hadi kızım bak arabayı park ettim, artık eve giriyoruz.
Tamam.
Güzelce ilk önce yemeğini yiyorsun. Sonra tatlını yiyorsun.
Tamam.
Girsene kızım içeri.
Giriyorum.
Hı. Önce yemeğini koş, elini yüzünü yıka, sonra üstünü değiştir güzelce. Hadi. Marş marş. Yukarı kızım, yukarı yukarı yukarı.
Ben elimi yıkamak istemiyorum.
Hayır yıkayacaksın, öyle bir kural yok. Bak ben de geliyorum seninle. Ben de yıkayacağım. Hadi.
Elimi yıkayacağım.
Güzel yıka. Gel ben seni çıkartayım. Hı. Yıka bak güzelce. Ben yıkadım az önce.
Yıkadım.
Güzel yıkadın mı?
Evet.
Tamam şimdi üstünü değiştir. Sonra da odanda bekle yemek yemeği. Üstünü değiştirdin mi?
Değiştiriyorum.
Tamam. Onu yapacağım. Ne çorbası yapayım kızım?
Ee, beyaz çorba.
Beyaz çorba, tamam. Ben sana beyaz çorba yapayım. Yanına da pilav mı yapayım?
Hı hı.
Tamam, kek yok ama.
Neden?
Yok kek.
Hı hı, var.
Tamam hadi. Kızım hadi yemek hazır, geldin mi?
Tamam geldim.
Bak sana çok güzel çorba yaptım. Otur. Heh, bak koydum şu kaseye, iç bakalım. Kızım. Kızım. Hadi, hadi artık saat çok geç oldu.
Ne?
Yatmaya gitmem lazım.
Tamam. Dilim çok komikmiş. O yüzden gülüyorum anne.
Bak bu filmi kapatıyorum artık. Gitti o film. Hadi koş yatağına. Pijamalarını giyiyorsun.
Tamam.
Sonra da doğru uyuyorsun. Uykum yok. Uyuyamıyorum yok. Hemen.
Hayır. Oyun oynayacağım.
Hayır, hayır. Oynamayacaksın anneciğim. Bu saate kadar oynasaydın.
Ya tamam.
Pijamalarını giyiyorsun. Doğru yatağına. Artık sen büyüdün. Doğru düzgün kendi işlerini yapman lazım. Bak buraları da hep dağınık bırakmışsın.
Ne yapayım, oynuyordum.
Neyse sen uyurken ben onları toplarım.
Ben uyuyorum.
Pijamalarını giydin değil mi?
Giydim.
Heh. Hadi iyi geceler. Ben buraları toplarım. Bak eğer beni kandırıp uyku numarası yaparsan kızım çok fena olur. Sakın öyle şeyler yapma. Hı, buraları topladım. Uyuyordur umarım. Ben de gideyim yatayım artık. Evet arkadaşlar videomuzdan bu kadardı. Görüşürüz.